Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul Boğazı'ndan, Rumeli Hisarı mevkisinden herkese sevgiler, selamlar olsun. Şöyle bir kaydımızı açalım. %24 bataryam var. Çok az bir batarya. Balık durumunu sizlere göstereyim. Açığa atan, atabilen arkadaşlar, gerekli şartları yerine getiren yine balığı alabiliyor. Balık yok değil. Güzel balık var arkadaşlar. Eğer gerekli şartları yerine getirseniz balığı alıyorsunuz. Bu yayında sizlere bu gerekli şartlar nelerdir onları anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam lütfen artık yani bunu sürekli söylemekten gerçekten nefret ediyorum. Bana acayip zor geliyor, ağır geliyor şu sürekli beğenin, beğenin muhabbetini, paylaşım muhabbetini yapmak acayip zoruma gidiyor. Bu kadar emek verirken bir de bunun üstüne üstlük bir de böyle yalvarıyor gibi olmak şahsen beni çok üzüyor arkadaşlar. O yüzden yayının başında bir sefer rica edeceğim. Ondan sonra tekrar bu şey için dile getirmeyeceğim. Ezanı Muhammediye'de okunuyor. İlkindi ezan arkadaşlar. Şöyle bugün Boğaz'a aslında av yapmaya gelmedim. Öğleden sonra geldim arkadaşlar. Cuma'dan sonra geldim. Alex Surf 425 CX hibrit uçlu bir kamış. Bu kamış ülkemize yeni geldi. Test etmek istedim, denemek istedim. Bunu sağ olsun çok kıymetli bir abim satın aldı ve dedi ki sen bunu dedi denemesini yap, testini yap dedi. Ondan sonra ben senden alırım dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Aslında bu şeyi biz firmalardan bekliyoruz. Özellikle de yeni gelen ürünlerde incelenmesi için destek bekliyoruz ama ne yazık ki kendi yağımızda kavruluyoruz arkadaşlar. O yüzden bu şeylere çok fazla yer vermeyeceğim. Kendi tecrübemi arkadaşlar mağazamı ziyaret eden arkadaşlarla paylaşacağım. Sosyal medyada herhangi bir yorum yapmayacağım. Bu sizlere karşı değil, sadece bu firmalara karşı bir tutumdur. Onların ekmeğine iyice yağ sürmek istemiyorum. Kimse kusura bakmasın. Artık yoruldum. Yani sürekli kendi çabamla, kendi ürünlerimle bir şey yapmaktan bayağı bir yoruldum. Eşe dosta rica etmekten de yoruldum. Eğer firmalar yeni gelen ürünleri gönderirse test eder, gerekli yorumları yapar, paylaşırız. Ama onun haricinde kendi bütçemizle oluşturduğumuz bu şeyler arkadaşlar, bir de kanalıma yer vermek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar açıktaki balık, yani kanaldaki balık yaklaşık ne kadar bir mesafe arkadaşlar? Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama bir önde bir martılar var arkadaşlar. Bir de onun arkasında bir martı grubu var. İşte arkadaki martı grubuna düşürdüğünüz zaman arkadaşlar kanala ulaşmış oluyorsunuz. Ortalama mesafe bu nokta için orasıdır. Ve bunu da bugün çok net söyleyebilirim arkadaşlar. 150 metre, yani atış yaptıktan sonraki ipinizin indiği noktayla beraber arkadaşlar İp ortalama 150 olması gerekiyor. Balığı alabilmek için gerekli mesafe arkadaşlar. Yani ben bugün bunun bizzat testini yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptım? Şöyle, evet, bir yandan yayını test ediyorum arkadaşlar. Yayında sıkıntı yok. Bu, ipim kopmuştu arkadaşlar. Yaklaşık tam 150 metre makinede ip kaldı. Onun üzerinden bu testi gerçekleştirdim. Hatta şöyle o ipi şu an kullanmıyorum. Ofise götürüp daha sonra ölçeceğim. Tam net rakamını sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nda uzak atış yapabilmek için 4.20, 4.30, 4.35, 4.50 bir kamışa ihtiyacınız var. 3.90 kamışım var. Olmaz mı? Evet olur ama arkadaşlar ideali 4.20, 4.25, 4.30, 4.35'tir. Boy ne kadar uzun olursa atış o kadar iyi olur. Kamışınız medium'un üzerinde olacak arkadaşlar. Sert kamış olacak, kendini çabuk toplayan bir kamış olacak. Lambur lumbur bir kamış olmayacak. Şu an ben 200 gramla çalışıyorum. 200 gramla arkadaşlar. Bakın daha önceki yayınlarda söylemiştim. Şöyle bir üçlü aparatım var. Bakın makineden gelen ipi direkt bağlıyorum. Herhangi bir aksesuar, başka bir şey kullanmıyorum. Altında şöyle 200 gram kurşunu görüyorsunuz. En az bir kamış boyu yaklaşık 4,5 metrede arkadaşlar misina yapıyorum. Bugün şu an kullandığım misina arkadaşlar 0,33 kalınlığında bir misinadır. 0,33 kullanıyorum. 0,28, 30, 29, 30, 31, 32, 33, 35'e kadar olan misinalar arkadaşlar gayet iş görür. Misina inceldikçe gam yapmayı daha fazla olur. Eğer acemiyseniz arkadaşlar özellikle 35 tercih edebilirsiniz. Çünkü kalın misina dolaşsa bile çabuk açılır. Uzağa atmak için arkadaşlar şu an böyle görmüş olduğunuz gibi 5 santim, 6 santim, 7 santim gibi küçük mikro sahteler, mikro maketler veya kaşıklar tercih ediyoruz. Havada rüzgar tutmaması lazım. Tabi sahtenizin aynı zamanda aksiyonunun iyi olması gerekiyor. Diğer bir husus da arkadaşlar ip hususu. Yani ben şu an mesela bu makinede arkadaşlar marka belirtmeyeceğim. 0.13 bir ip var. Üzerinde 0.23'ten şok var. Yalnız şunu özellikle söylemek istiyorum. Almış ipin kutusunun üzerinde yazan değerin bir önemi yok. Çünkü günümüzde artık o kadar çok marka var ki rastgele üzerine bir etiket yapıştırarak arkadaşlar gerçek dışı veriler veriliyor. Yani orada yazan değil, gerçekten ince bir ip olması lazım. Bunun için daha önceden bir uyarıda bulunmuştum. Mağazalara gittiğiniz zaman arkadaşlar kaliteli iplerle ucuz ipleri bir kıyaslayın. En azından Farkı görebilmek için arkadaşlar satın almasanız bile incelemek isteyin, inceleyin, farkı görün. Ona göre şey yaparsınız. Yani çok fazla beklenti içerisine girmezsiniz. Çünkü ip, yani şu dakikadan sonra İstanbul Boğazı'nda o balığı almak için arkadaşlar ne yazık ki bu şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Ha şudur, bazı zamanlarda evet balık yemlenme durumuna göre, yem bulamama durumuna göre sabahtan akşama kadar kıyıda olabilir ama şu an şu bulunduğumuz dönemde arkadaşlar Ocak 2023, ocağın ilk haftası, balık sürekli kanalda, sabahın sadece erken saatlerinde, bu erken saatte 8 ile 9 arası bir yarım saat kadar kıpırdıyor. Ondan sonra arkadaşlar balık tamamen açığa çekiliyor. Açığa atabilen balığı alıyor ve yani hatırı sayılır balık alıyor arkadaşlar. Şayet bu sporu yapıyorsanız hedefiniz bu olsun. Yani şu an için bu şartları yerine getiremiyorsanız bile o noktada kalmayın. Gönlüm ister ki arkadaşlar bu sporu her zaman yapın. Yani balık sürekli yakında olduğu zaman değil, açıkta olduğu zaman da yapın ve açıkta olduğu zaman şu anda balığın da en böyle yağlı, lezzetli dönemi arkadaşlar, alıp ailenizle beraber inşallah afiyetle yiyin. Yani bu balıkları yakalayıp tutup inşallah ailenizle beraber afiyetle yiyin. Amacımız, gayemiz arkadaşlar bunlara ulaşmanız için. Şimdi müsaadenizle ben kafa kamerasını takacağım. Beraber atış gerçekleştireceğiz. Şöyle bir kameranın açısına ben bakacağım müsaadenizle arkadaşlar. Evet, şöyle açımıza bir bakalım. Şimdi burada yorumlar geliyor. LRF kamışıyla alınır mı demiş. LRF ile maalesef arkadaşlar, LRF ile spinle artık onların şu şeyde dönemi ne yazık ki geçti arkadaşlar. Evet, kamışımızı aldık. Evet, şöyle. Arkadaşlar şimdi kullandığım ekipmanlarla ilgili sürekli sorular geliyor. Bunların çok büyük bir şeyi yok. Marka iyi model kullanıyorum ama emin olun diğer ekipmanlarla da aynı başarı. Yani sadece arkadaşlar nedir? Sertliği iyi olsun. Yani ideal bir sertlikte olsun. 200 gramı yeterli mesafeye götürsün. Ondan sonrası arkadaşlar yani biraz şeye giriyor. Biraz konfora giriyor. Yani bugün çok düşük bütçeli kamışlarla bile bu avlar yapılabilir ama nedir? Şimdi böyle bir kamış kullandığınız zaman ben elhamdülillah 5 yıldır kullanıyorum. İnşallah daha da kullanmak nasip olur.
Ve daha da kullandırır ama uygun fiyatlı kamışlar ne oluyor? Ömürleri sadece biraz daha kısa oluyor. Dikkatli kullanırsanız, çok sık av yapmıyorsanız o da ömürlüktür arkadaşlar. Yani illa böyle şu an herkes mesela o düşüncede, ya adamda şu kamış var ondan öyle, bu makine var ondan öyle. Alakası yok arkadaşlar. Bunu sadece ben konfor için tercih ediyorum. Çünkü artık bu benim bir nevi bir yerde de mesleğim oldu. Sürekli av yapıyorum. Sürekli de bir şeyleri başarmak zorundayım. O yüzden arkadaşlar en iyisini kullanmaya gayret ediyorum. Haydi bismillah diyoruz ve atışımızı gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an çok iyi bir atış olduğunu söyleyemem. Yani canlı yayın olduğu için canlı yayında herhangi bir kaza olmasını istemiyorum. Atışımızı gerçekleştirdik. Gelen sorulardan bir tanesi, ya kurşunun dibi bulduğunu nasıl anlıyorsunuz? Arkadaşlar bakın şuradan anlıyorsunuz. Şu ipi kesinlikle elinizden bırakmayın. El parmağınızın arasından akıp gitsin. Bu şekilde gittiği zaman ipinizi sürekli takip edin arkadaşlar. Havada balon yaptığı zaman ipiniz sağdaki soldaki arkadaşlarla karışır. Şunu bırakmayın arkadaşlar. İpiniz dümdüz ok gibi olsun, ok gibi dursun. Evet. Bakın şu an görüyor musunuz? Durdu. Evet, dibi bulduk arkadaşlar. Dibi bulduktan sonra eğer dip akıntısı varsa çok ağır bir şekilde şu ip yeniden boşalmaya devam edebilir. Ama ilk önce zınk diye bir durur arkadaşlar. Haydi bismillah bir bakalım. Evet, kurşunumuzu havalandırdık. Bu şekilde yaparak arkadaşlar maketi süzdürüyorum. Şu an akıntıda olduğu için bakın şunu yaptığınız zaman maket suda süzülüyor. Gözünüzde canlandırın, yani böyle bir gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Bu yavaş hareketler arkadaşlar balığın sağda solda olması durumunda maketi dikkat çekmesini, yani makete odaklanmasını sağlıyor. Yani dümdüz sarıp gelmeyin arkadaşlar. Tabii bulunduğunuz merada da dip yapısı çok önemli. Bunu yaparken dibe de takabilirsiniz.
Evet, burada kurşun iyice şu an yakına geldi. Artık bundan sonra düz sarmak zorundayım. Yoksa dibe takarız arkadaşlar. Evet, şu an bir sert daha sert bir tık atış yapacağım. Çünkü kurşunun düştüğü yeri ve balığı aldığım yeri çok çok iyi biliyorum. Neden iyi biliyorum arkadaşlar? Düştüğümüz yeri sürekli görüyoruz. Hangi mesafeye düşüp nereden balık aldığımızı böyle sürekli denemelerle burada yaptığımız şeylerde çok bariz bir şekilde belli oluyor. Şimdi o mesafe için bir atış yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sudan çıkarken de bakın arkadaşlar, kurşun çıktı. Olay çok basit. Kamışınızı şöyle tutun. Bakın. Şöyle misinanızı yakalayın. Kurşununuzu ileri götürün ve maketi elinize alıp sudan bu şekilde çıkın. Ne kendinize ne de çevrenizdekilere zarar vermemiş olursunuz. Maketinizde çizilmesin diye arkadaşlar böyle elinizde tutarak getirebilirsiniz. Evet. Boğaz'daki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yatlar. Şimdi biraz bakalım, bir kumar oynayalım sizin için. İnşallah almaz diyelim. Oldukça ağır hareketlerle. Çok ekstrem bir mesafe olmadı yine arkadaşlar. Bu sefer de acele etmek zorundaydım tekneden dolayı. Ben bir yandan da kameranın açısına bakayım arkadaşlar. Eğer yayın bir anda kesilirse anlayın ki arkadaşlar kameranın bataryası bitmiştir. Panik yok. Bu yayını zaten odaklı değil, sadece bilgi amaçlı paylaşıyorum arkadaşlar. Yani evet, şu an kameranın açısı güzel.